Kayseri karşısında Galatasaray yorgundu. Bunu daha evvel de söylemiştik. Bilhassa büyük maçlarda ağırlığını koyacak 5 adamından Hakan ve Tugay inanılmayacak derecede çok ağır kalıyor ve yorgunlar. Çünkü bu iki vatandaş, iki futbolcu arkadaşımız yaz tatili bile yapamadılar. Bunu yazın bile oynadılar. Biraz yorgun düştü ikisi. Diğer Yusuf
Hayrettin kullanacak serbest vuruşu ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruşla oyunu başlatacak Spartak Moskova. Sembalar. Galatasaray takımı şimdi kendisine göre sol taraftan taç atışı kullanacak Hamza ile. Sembalar. Spartak Moskova ise Şampiyonlar Ligi'ne gelene kadar 4 maç 4 galibiyet aldı. 16 gol attı, 2 gol yedi. Yalnız ilk karşılaşmada topu dışarıya çıkartıyor taç Galatasaray'ın. Küçük Yusuf kullanacak. Hakan.
2 numaralı Klestov da sol tarafta, kendisi sol taraflarında Galatasaray'ın ikinci hücum adamını kontrol ediyorlar.
Evet.
Ama bizimkiler bu oyuncuları zorlayamadıkları gibi onlar hücuma geçtiği zaman bir tek Hakan bizim savunmaya kadar gelip yardım ediyor. Ama Arif pek bu şeyi de yapmıyor. Yani atakları bu iki bek oyuncusuyla yapıyor.
Sembalar.
Tehlikeli hücumunu kesti.
Değil.
Gayet normal. Hollandalı hakem yerinde karar verdi.
Evet, kırmızı kartla
Bu Galatasaray'ı zannediyorum oldukça rahatlatacaktır.
rahatlatabilir.
Yani Hakan gol atmadı ama gol kadar kıymetli iyi bir şey yaptı.
Karşılaşma 0-0 devam ediyor. 29. dakika. Bir dakika sonra karşılaşmanın 3'te 1'lik kısmını geride bırakacağız. Taç atışıyla oyunu başlatacak şimdi Galatasaray takımı. 0-0 geçiyoruz. Oyuncu değişikliği Spartak takımından. Karşılaşma devam ediyor. Kaleci Pomazun, Nikiforov. Artık son saniyeler ilk yarı için. Pisarev. Taç.
Uğur kullanıyor. Taç sarı kırmızılıların. Dakika 59, durum 0-0 Galatasaray sağ taraftan. Galatasaray için çok büyük bir avantaj bu. Galatasaray takımının artık bu sahada bu karşılaşmayı mutlaka alması lazım. Rakibi 9 kişi, bir oyuncu değişikliği hakkını kullandı. Ekranlarınızda ikinci oyuncu değişikliği hakkını kullanmak için hazırlık var. Ananko oyuna girecek. 13 numaralı formasıyla ikinci oyuncu değişikliği hakkını da böylece kullanmış oldu. Spartak Moskova takımı, Galatasaray takımı henüz oyuncu değişikliği hakkını kullanmadı. Rakip 9 kişi. Defalardır bunu vurguluyoruz. Büyük şans Galatasaray için. Çok büyük şans. Eğer Galatasaray burada 2 puan alırsa ve 2 puanla Galatasaray takımında geride sadece 2 kişi var. Ceza alanının yayı kontrol altında.
Biraz önceki pozisyonu Abidin gördük. Yani bu gol pozisyonu kaçar mı?
Evet. Kaçmaz. Hayır, hayır, hayır.
Teke tek yakalamışlar.
Asla kaçmaz.
Pası yapsa Hakan Hakan bomboş gelecek.
Sağ ayağının dışı Hakan kaleciyle karşı karşıya.
Kimse yok üstüne. Ama işte yani o Galatasaray'ın rakibini bayıltması işten bile değil ama kanatları çok ağır kullanıyor. Yusuf sağdan soldan Hamza çok ağır gidiyorlar ve çok müsait toplar da alıyorlar.
Topu ayağımızda biraz fazla tutmamız rakip takımın dengesini de bozacak. Defans derinliğini de bozacak. Ama asla yapamadık bunu. Kale vuruşuyla oyunu başlatacak Galatasaray. Galatasaray'da hala oyuncu değişikliği yok. Ekranlarınızda Rainier Holman. Evet.
Hayret, hem savunmaya da geriye de pek geldiği yok ama o koridoru da iyi kullanamıyor.
Evet.
Yani birazcık iyi olsa, bildiğimiz Hamza olsa biz bunları bu sağ sol kanattan bile yıkabiliriz.